Var. Ekonomist Muhammet Bayram bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Bayram.
Merhaba Kaan Bey, yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şöyle başlayalım dilerseniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamalarını nasıl değerlendirmek lazım? Beklenti ne? Realite ne olur?
Cumhurbaşkanı hem bizzat kendisi hem de ekonomi kadroyla beraber her an sahada olan birisi ve açıklamalarında zaten diyor ki yakın çevremde konuşuyorum, ekonomik sıkıntıların farkındayız ama biraz zaman ve sabır diyor. Şimdi burada tabii emeklilerimiz burada toplumun kırılgan kesimi kendisinin ifadesiyle ve gerçekten enflasyonist baskının en fazla hissedildiği kişiler. Şu andaki en düşük emekli maaşı 7500 lira. Toplamda bu maaşı alan neredeyse 15 milyon emeklinin %60'ı 65'i. O yüzden çok ciddi bir rakama tekabül ediyor. Emeklilerimiz tabii hep şey diye düşünmemek lazım. Tek bir kişi emekli, yani iki kişi aynı yerden emekli olabilir, aynı evden ya da ek bir geliri vardır diye düşünmemek lazım. Eğer bir çekirdek aile sadece bir tek emekli maaşla geçiniyor olabilir ki gerçekten 7500 lira geçinmek hele şu enflasyonist ortamda gerçekten bir hayli zor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın farkında olduklarını söyledi. Memur zammına bu kadar zam yapılırken emekli maaşı yapılması olacak iş değil dedi. Hatta hatırlarsanız Kaan Bey, biz yine burada Temmuz ayı başında bir zam yapıldığında emeklilere bir zam gelmemişti. %25 bir zam yapıldı. Gelmedi değil de %17.77'lik bir enflasyon vardı. O verildi. Artı enflasyon farkı verilerek %25'e tamamlandı. Yine bir refah payı vardı. Ama bu artışın bile sınırlı olduğunu, bunun kısıtlı olduğunu, bunu enflasyonist baskıyı almayacağını söylemiştik ve o tarihte ben Ekim ayını işaret etmiştim Kaan Bey. Burada Ekim ayı tabii meclis açılıyor. Ama Sayın Cumhurbaşkanı tabii sonrasında yeni sene işaret etmişti. Toplumu tüm kesim memnun edeceğiz demişti. Ama tabii gelinen süreçte ekonomik bir dönüşüm ve dengelenme süreci yürütüyoruz. Sayın Mehmet Şimşek'in ifadesi ekonomik dengelenme sürecinde olduğu ki bugün kur korumalı mevduata ilişkin yeni bir düzenleme geldi. Bu ekonomiyi bizzat ilgilendiren dövize ilişkin talebi ve faize ilişkin talebi burada yönlendirebilecek bir olgu. 24'ünde de para politikası kararı var. Saat 14 itibariyle yeni faiz açıklanacak. O yüzden ekonomi şu anda önden yüklemeli olarak gidiyor. Yani birden vergiler arttı, MTV'ler arttı, hayat pahalı şu anda çok ciddi hissedilebilir oldu ve çift tane yaklaştı. Belki de bu ay, ay başı itibariyle enflasyon açıklandığında çift taneyi görebiliriz. O yüzden mutlak surette emeklerimize bir düzenleme yapılmalı. 7500 lira olan en düşük emekli maaşının 10 binler seviyesine gelmesini bekliyoruz. Neden? Önceki asgari ücrette 5500 lirayken 7500 liraya artırıldı. O dönem asgari ücret 8506 liraydı. Burada asgari ücret biliyorsunuz 11.400 seviyesine geldi ama en düşük emekli maaşı aynı seviyede kaldı. O yüzden alım gücünün korunması gerekiyor. Asgari ücretliye oran arttı, memurlara maaş arttı diye bazen enflasyonist bir sebep verebiliyor. Ücret fiyat sarmalına sokabiliyor ekonomiyi. O yüzden Ekim ayında benim tahminimce emeklilere bir zam artışı olacaktır.
Ekim ayı ne zaman hayata geçer diye soracaktım. Ekim ayı dediniz galiba, değil mi?
Evet, meclis Ekim ayında tekrar göreve başlayacak. Göreve başlamasıyla birlikte ilk bakılacak iş budur muhtemelen. Çünkü toplu sözleşme görüşmeleri biliyorsunuz şu an devam ediyor. Onlarla beraber kanunlaşır diye tahmin ediyorum aynı torba yasa içerisinde.
Peki. Çok teşekkürler Sayın Bayram, önemli değerlendirmeleriniz için.